Merhaba.
Merhaba, ben Ülkü Hilal Çiftçi, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? Umarım iyisinizdir, gününüz güzel geçiyordur. Bugün yanımda Gökçen var. Gökçen Bilge Çiftçi. Kendisi kardeşim oluyor. <laughs> Merhaba Gökçen.
Evet.
<laughs> Evet, bugünkü konseptimiz ne diye soracaksınız büyük ihtimalle. Şimdi bugün ne yapıyoruz Gökçen? Ne yapıyoruz?
Birbirimizi ne kadar tanıyoruz? Arkadan sorular gelecek, biz de cevaplayacağız.
Evet, dış ses beyler bize sorular hazırladı. yirmi beş tane galiba. Neyse işte sorulara cevap vereceğiz ama şöyle bir şey var. Ben Gökçen'in sorularına cevap vereceğim. Gökçen benimkilere cevap verecek. Umarım rezil olmayız. <laughs> Evet, başlayalım o zaman. Başlayalım dış ses beyler.
Hayatında en büyük etkiyi kim yaptı?
Eyvah. <laughs> Tamam. Ben yazayım ya. <laughs> Çok saçma bir şey yazdım. <laughs> Parantez. Ben hazırım. Bakmamaya çalışıyorum o tarafa.
Tamam.
Cevapları alabiliriz.
Üç deyince gösterelim mi? Eyvah.
Bir, iki, üç.
Ne yazdın?
Sen de benimkine.
Aa, doğru. İkimizinki de doğru. Evet, tebrik ederim.
Bak, havalı emoji yaptım, gözlük takmış.
Tamam, o zaman kaç puan hepim ikimizinki de?
Şu an ikiniz de bildiniz. Ülkü on puan, Gökçen on puan.
Hayırlı olsun. Alkış efekti. <laughs> Tamam, birinci soru bitti.
Şimdi ikinci soruya geçiyoruz. Hazır mıyız?
Hayır.
Bana müsaade. Evet. En sevdiğim içecek nedir? Süreniz otuz saniye.
E, ama yani bir dakika.
O süre var yani, rezillik.
Ee, Gökçen ne içer ya?
Oo yani nasıl bilmezsin. Dur. Ee,
Son on saniye.
yok yok.
Eyvah.
Ama ben şey, öyle saniyelerde olmaz o.
Benim saat hızlı işliyor.
Evet, ben şimdi bakarım. Gösterdim galiba. Eyvah, şöyle kapatayım.
Tamam.
üç, iki, bir, sıfır.
<laughs> Ne yazdın?
O doğru.
Ne yazdın? Hayır Gökçen, Beypazarı soda.
Aa,
Ay nasıl?
Nasıl bilemezsin?
aa.
Oo.
Evet.
Ya.
Ülkü doğru bildiği için on puanı alıyor.
O kadar Instagram hesabımda
Gökçen.
Ya ya o içeceği bile ben paylaşmıştım hesabımda, şimdi
paylaşıyorum ya.
Gökçen, sesim geliyor mu Gökçen?
bilemiyorum. Of hayır.
Evet, Gökçen puan alamıyor.
Yok hayır hayır.
Eyvah, ağlamak.
Ve hazırsak üçüncü sorumuza geçiyoruz.
Bir dakika yok.
Tamam.
Örnek aldığın oyuncu kimdir?
Ne hoş.
Ee, hiç hiç doğru olduğunu düşünmüyorum ama.
Hiç doğru.
Bir dakika.
Hep ben ilk bitiriyorum ya.
üç, iki, bir,
Sıkıldım.
Ay bir dakika.
sıfır. Hemen kağıtları kaldırıyoruz.
üç, iki, bir. Ne yazdın?
Doğru bilmiş.
Ya ben çok mükemmel bir ablayım. Hayır Gökçen.
Ya abla.
Ya Jacob Elordi ne alaka?
Aa.
Kimdi abla?
Kate Winslet.
Ama ben adlarını bilmiyorum, bilmiyorum.
Abi. Tamam ben biliyorum ama.
İnsan bir Türkçe yapar
Aa.
Ama
ya.
Kavga yok. Kavga yok.
bak Türkçe yapar diyor, kendisi yabancı
Aa.
Ama senin sevdiğin.
yazmış ya.
Abla ile kardeş arasında olur öyle şeyler.
Allah Allah. Bak ben doğru biliyorum bak.
Gökçen'e puan veremiyoruz. Ee, Ülkü'ye yine bir on puan veriyoruz.
Örnek abla. Vallahi örnek abla. Değil mi?
Ben takip ettiklerini nereden hatırlayayım yani şimdi?
Ben Kate Winslet'ı takip etmiyorum zaten. <laughs> Instagram hesabı var mı harbiden haberim yok.
Hazırsak bir sonraki soruya geçiyoruz.
Tamam.
Terledim.
En etkilendiğim kitap hangisidir?
Oo tamam yani şimdi.
Aa buldum.
Yani net bilecek çünkü ben... Oo tamam. Ama bu olmazsa gerçekten yani. Hatta bunu yaz.
Ay bir küçük harf ve büyük harf yazdım. Bu nasıl bir şey ya? Allah kahretsin, arkaya geçmiş. Tamam.
Bir dakika.
Ben farklı farklı harflerle yazıp duruyorum ama.
üç, iki, bir, sıfır.
Yani adam yani. Ben o kitabı ağlar ağladım yani okurken.
Doğru bildim değil mi? Çok etkilendiğim söylenemez ama çok beğenmiştim yani, güzel.
Hayır deme.
Tamam doğru sayalım bence.
Evet, her iki tarafa da onar puan veriyoruz.
Aa yine üç yazdım.
Yani rengini bile mavi yaptım.
<laughs>
Hazırsak bir sonraki soruya geçiyoruz.
Kaçıncı soru bu?
Dört herhalde.
beş.
Beşinci soruya geçtik.
Oo.
Bir dizi projesinde yer alacağım. Hangi tür dizide oynamak isterdim?
Eyvah. Çok güzel sorular hazırlamışsınız bu arada.
Korku macera falan herhalde.
Teşekkür ederiz.
Değil mi? Öyle.
Korku macera herhalde.
Tür yani.
Dram falan.
Tür. Tamam.
Oo tamam yani. Abla bilemezsen çok ağlarım yani şimdi.
Ya ikimizinki de bence.
Aynı.
Yanlış biliyormuşum ya.
üç, iki, bir, sıfır.
Ama iki tane var ya, ağlayacağım şimdi. Tamam o doğru yani.
Bakayım. Drama ko- İkisi de yani. Evet.
Evet, tebrik ediyoruz.
Çünkü ikisini de aynı ağırlıkta seviyor.
Ülkü'ye on puan, Gökçen'e on puan veriyoruz ve hızlı bir şekilde diğer soruya geçiyoruz. Hazır mıyız?
Evet.
En son gittiğim sinema filminin ismi nedir?
Ya yani.
Aa, galiba şuydu.
Oo, nasıl yazıldı?
Eyvah, inşallah budur.
Yok ya.
Hatırlamıyorum çünkü. Ya biz çok filme gitmiyoruz ki.
Abla yanlış yazmış. Ablacığım bak adını e, yanlış şey yapabilirim ama nor güzel telaffuz ediyorum.
Efendim, bakmıyorum bu arada. Tamam. O.
Tamam kardeşim.
<laughs>
üç, iki, bir.
Eyvah.
No time to die.
Evet, Luca. Seninki Luca.
Doğru.
Doğru. Ben No Time to Die'ye gittim.
Her iki tarafı da tebrik ediyoruz. Ülkü'ye on puan, Gökçe'ye on puan veriyoruz ve hızlı bir şekilde tekrar devam ediyoruz.
Şu an fark ettim bu arada. Kardeşliğimiz çok <laughs> güzelmiş. Normalde ben izliyorum bu tür içerikleri de kimse doğru düzgün bilemiyor yani. Sarılayım yani.
Tebrik ediyoruz.
Alkış efekti.
En sevdiğim renk nedir?
Ya!
Ee,
O kalemi mi alsaydım da? Ay yanlışlıkla.
böyle harfler böyle başlıyor benim. Böyle gidiyor.
O yani bunu eğer yani bilemezse ağlarım şimdi.
Görelim.
Yeşil.
Kahverengi.
Tamam yani. Doğru.
Doğru. Tebrik ediyoruz. Ülkü'ye on puan, Gökçen'e on puan veriyoruz.
yirmi puan bana, yanlış yanlış.
Ve farklı bir soru geliyor.
Evet.
Favori rakamım kaçtır?
Ee, ya iki tane <laughs> yazabilir miyim? Yazayım mı yazmayayım mı?
Yaz bence.
Bunun muhatabı Gökçen.
Yazsın ben. Ya yazma bana ne ya.
Yazayım mı?
Bir tanesini istiyorum. Zaten yok, kopya veremem.
Şaka mı ya? Dur bir dakika düşünmem lazım. Çok çelişkili. Aa. Bu diye düşünüyorum. Hadi bakalım.
üç, iki, bir, yedi.
Hayır. Dört.
Ya benim dört. Aa, özür dilerim.
Ya dört ya sekiz diye düşünüyordum. Yani öyle.
Evet.
Üçte değil, üçte değil.
Üç değil değil mi?
Ülkü'ye sıfır veriyoruz. Gökçen'e sıfır veriyoruz.
Şaka mı ya? Ama bu benim ilk yani ilk alışım. Ona göre. Gökçen hiçbir şey bilemedi yani.
İki tane bilemedim. Pardon, bu üç oldu.
Bu arada sen yedi yazmıştın değil mi?
Evet.
Ha.
Ya çünkü bir aralar bana yedi dedin abla.
Benim değişiyor. Bir ara story'me sekiz atmıştım. Şu an dört diyorum. Gökçen'e yedi ay demişim.
Ruh haline göre.
Evet.
Evet.
Ben ruh içinde miyim yani şu anda?
Ben genellikle...
Hazırsanız bir sonraki soruya geçiyoruz.
Oo.
Evet.
Küçükken en çok hangi oyunu oynamayı severdim?
Aa.
Oo.
Bu arada telefon oyunu falan değil inşallah.
Hayır.
Ha tamam değilmiş. <laughs> Ben bakmıyorum ha. Gökçen kalp çiziyor bence. O yüzden ben çizdim. <laughs> Evet.
üç, iki, bir, sıfır.
Bakayım bir.
Ters Saklambaç doğru. Barbie saklambaç.
Evet.
Doğru. Tebrik ediyoruz.
Barbie'yi sayarım.
Ülkü'ye on puan, Gökçen'e on puan veriyoruz. Tebrikler.
Ee, şey bu arada bizim Gökçen'le eskiden yirmi tane Barbie koleksiyonumuz vardı.
Ve biz her gün abartmıyorum.
<laughs>
Özellikle de ben Barbie'lere topuklu ayakkabı ve kıyafet, koltuk, salon takımı yapıp gidiyorduk.
Bir ara babam yapmıştı hatta koltuğu.
Evet.
Resmen magazin programı oldu.
Yani Aysima zaten bu evde olunca ev komple bir moda yarışması.
Sonraki soru.
<laughs>
Size çok orijinal bir soru soruyoruz. Hazır mıyız?
Evet.
Evet. Doğum tarihi.
Sadece bir tane sosyal medya uygulama kullanma hakkım olsaydı hangisini seçerdim?
Gökçen bunu biliyordur ya. Şaka gibi ya.
Yani.
Ben bilmiyorum ama. Sallamak şimdi yani. Ay yanlış yazdım.
Ya abi ben de her şeyi yani yanlış yazıyorum.
Rezalet.
Böyle yazılıyordu herhalde.
Nasıl yazılıyor ya?
Sen anlarım ben. Ben seni anlarım.
U ile mi yazılıyor, A ile mi? Spoiler istiyorum.
Ne olabilir ki? Tamam.
Son on saniye.
Espri yapıyorum.
O bitti. Süreyi iptal ediyoruz ve cevapları alıyoruz.
Şöyle bir bakayım.
Instagram, Pinterest, WhatsApp, emin olamamak.
Tamam. Doğru. Tamam doğru.
Emin olamamak.
Çünkü ben başka uygulamaya girmiyorum.
Evet.
Doğru mu?
Doğru mu ikisi de?
Gökçe'ninki doğruymuş. Benimki de doğru. Evet.
Peki. Tebrik ediyoruz. Ülkü'ye on puan, Gökçen'e on puan veriyoruz. on sorumuz bitmiş oluyor. Ama kim mağlup, kim galip söylemiyoruz. Çatlayın.
Eyvah.
Devam. En büyük fobin nedir?
Aa, unuttum.
Ay emin olamıyorum gerçekten şu anda.
Gökçen geçen gün söyledi daha. Unuttum.
Söylemedim.
Söyledin.
Yok.
Pas geçme hakkımız var mı?
Yok.
Geçebilirsin sıfır puan alarak.
Ha yok olmaz o zaman. <laughs> Ee, bir saniye. Ya Gökçen benimkini biliyordur ya.
Bir dakika.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki,
O.
Eyvah.
bir, sıfır.
Ben bir dakika yani. Asansör. Hayır asansör değil.
Ne?
Asansör değil. Seninki asansör mü?
Evet. Bir yerde kilitli kalmak değil mi?
Tamam benimki asansör değil. Hayır değil. Ee, merdivenden tek başıma çıkmak. Bir merdivenden.
Ya of.
Evet.
Biliyorsundur diye umuyorum.
Her gün ya her gün değişiyor ama gerçekten yani.
Geçen gün söyledim çünkü. Hayır her gün değişmiyor. Bir tane asansör var, bir tane şey var. O var ama asansöre hani yine binebiliyorum.
Gökçen sıfır puan, Ülkü on puan.
Eyvallah.
Bu da her gün değiştiriyor ama gerçekten yani böyle
Burada
Ya üf, Allah Allah.
bir şey olamaz.
diğer sorumuza geçiyoruz. En sevdiğin tatlı hangisidir?
Eyvah.
Bir dakika, eleyerek gidiyorum.
Tamam ben bunu. Gerçekten bulamam. Bak kesin bu bundan sıfır puanla geçeceğim.
Ama şimdi reklam yapmak olmaz yani.
Ben çok bakasım geldi şimdi <laughs> o yüzden.
Tamam.
üç, iki, bir, sıfır.
Adam yani. Adam yani.
Doğru mu? Doğru değil mi? Kadife tatlısı hazır süt.
Evet. Ülkü on puan, Gökçen on puan.
Hazır sütlaç. Bak normalde annem evde sütlaç yapıyor ama yemiyorum. Çünkü hiç sevmiyorum böyle. Ama marketten falan sütlaç <laughs> alınca çok seviyorum.
Ama soğuk seviyor böyle. Bayağı soğuk olacak.
Sütlaç normalde sıcak yenir bence. Ama soğuk daha güzel.
Hazırsanız diğer soruya geçiyoruz.
Evet.
Yine farklı bir soru. Bir süper kahraman olarak yaşayacak olsaydım hangisi olmak isterdim?
Ben süper kahraman bilmiyorum.
Eyvah.
Bir dakika düşünmem gerek.
Eyvah yok.
on,
Hayır hayır abartmayın ya siz
Yok yok hayır.
dokuz, sekiz,
de ya. Ee,
Ya adını unuttum.
yedi,
Ya gözümün üstüne...
üç,
bir dakika.
Hayır hayır bir dakika. Bak yirmi saniye.
Şimdi espri yapacağım.
bir.
Yok ya imkansız, aklıma sırf bu geldi diye yazdım şu anda ama bir dakika.
Ben çok klasik bir şey yaptım. Çünkü izlemiyorum.
Kağıdı
Yok yok oo, hayır. <laughs>
kaldırıyoruz. Ama düz kaldırıyoruz.
Ters kaldırma.
Bu. Batwoman.
Bu değil biliyorum.
Ne alaka?
Ya aklıma başka karakter gelmiyor gelmiyor.
Hiç alakası yok.
Ben ne yapabilirim? Kimi de abla?
Olmaz mı herhalde yani?
Ama yani ben ne yapabilirim şimdi? Yok mu yazayım ya?
Yok yazsaydın abi. Bence sen bu olmak istiyorsundur. Ben olmak istemiyorum. Yani olmak istemedim işte.
Bence bir gerilim oldu. Bir sarılın. Bir sarılın. Bir tokalaşın. Gerilim oldu.
Gel tamam. Kafi bu kafi.
Evet. Diğer sorumuza geldik.
Ya ablam kazanıyor zaten, ben şu anda yani gidiyorum.
Ağlama Gökçen.
Evet. Kahve mi? Çay mı?
Ay.
Ee. Gökçen bence.
Yalnız çok güzel yaptın ha.
üç, iki, bir, sıfır.
Aa, aa, aa. Çay. Ama ben kahve mi içiyorum?
Seninki çay mı?
Ben kahve mi içiyorum?
<laughs> Benim de kahve.
Kağıtları değiştirin.
Ya vallahi yedi yirmi dört her şeyini değiştiriyor ya. Bir net ol abla ya.
Ya değiştirmiyorum bak, çay içiyorum tamam, çok seviyorum ama Türk kahvesi daha güzel yani.
Ülkü on puan, Gökçen on puan demeyi çok isterdim. İkiniz de sıfır puan. Ve orijinal sorumuz geliyor.
Hepimizin başarısı.
Ay bismillah.
Orij- orijinal.
En sinir bozucu alışkanlığım nedir?
Gök, ben direkt yazarım bunu yani. Yeter.
Ablama karşı mı? Ha kendime göre.
Ya benim sinir bozucu <laughs> özelliğim.
Ee...
Son on saniye.
Aa! on saniye geçti zaten.
Saatimiz durdu.
Kağıtlara açabiliriz.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ha ab ben ablama karşı olan mı?
Ya of ama ya. Of ama ya.
Son beş saniye.
dört, üç, iki, bir, sıfır.
Süremiz bitti.
Ee, ablamın en sevmediğim özelliği her şeye negatif bakması. Ablamın bana karşı olan en nefret ettiği sürekli bir yerleri toplamam ve trip atmam. Doğru değil mi?
Evet, aynısını da ablam destekliyor. Her iki tarafa alkışlarla on puan veriyoruz.
Yok kanki.
Aa, son kağıdım. Kağıt.
Kağıdım. Aa.
Geçmişe mi gitmek isterdim, geleceğe mi?
O yani bir zahmet yazıyorum.
Ya bunu Gökçen bilir. Bence Gökçen...
Of, ama yani iki türlü de olabilir çünkü güzel şeylerde yaşar insan, kötü şeylerde yaşar yani.
Ne diyorsun kanki?
üç, iki, bir, sıfır.
Bence Gökçen geçmişe gitmek isterdi.
Bence sen geleceğe.
Hayır. Hiç alakası yok. Geçmişe gitmek isterdim. Doğru mu?
Yanlış yapmışsın abla.
Sen geleceğe mi gitmek isterdin?
Kağıtları değiştirin yine.
Savcı olduğumu düşündüm yani.
Ben ben vallahi şimdiden hiç geleceğe gidip spoiler alamam yani.
Peki. Ülkü
Gel.
Yapma.
sıfır puan, Gökçen sıfır puan.
Evet.
Ve bir diğer sorumuzla devam ediyoruz.
Eyvah. Son kaç soru kaldı bu arada?
Son altı soru. Hangi kelimeyi kullanmam yasaklanırsa iletişim kurmakta zorluk çekerim?
Oo. <laughs> Dur bir dakika.
<laughs>
Ya benim çok var ama ya.
Ya bizi o kadar fazla gereksiz kelime kullanıyoruz ki birbirimize hitap ederken.
Gerçekten çok var. Evet. Türkçe'de fazlalık yapıyoruz artık
Aynen.
Evet evet.
gerçekten.
Yani bin tane var. Ama yani şimdi bu sıralar buna taktık. <laughs> Tamam, üç, iki, bir.
Bence Mia Bal derdin sen. Evet. Ay. Evet mi hayır mı bilmiyorum ama evet Ganga.
Evet. Ülkü.
Ganga'nın da hikayesini anlatabilir miyim?
Ganga diye bir
Evet, hemen arada arada bir hikaye alıyoruz.
Bir dakika ben.
Buyurun.
Tamam şimdi şöyle bir şey var. Ee, Gökçen'in öğretmeni Gökçen'in bir tane kitap e, sınav yapıyorlar ya hani sözlü vermek için. Gökçen de bir tane kitap aldı yurdumu özledim diye. Yani etkilendiği kitap var ya. İşte onu okurken arkada da e, yazarın yazdığı diğer kitapların tanıtımlarını gördük. Bir tane Ganga diye bir tane <laughs> kitap var. <laughs> Biz de kendimize işte kanka yerine Ganga diye hitap ediyoruz artık. Normalde kanka kelimesinden ben nefret ederdim.
çok var.
Ama komik diye Ganga kullanıyoruz.
Evet.
Biz çok kelime üretiyoruz ya.
Bize böyle bir hikaye paylaştığın için teşekkür ediyoruz ve bir sonraki soruya geçiyoruz. İngilizce dışında hangi dili öğrenmek isterdim?
İngilizce.
İngilizce.
Ya. Tamam.
Bir dakika.
üç, iki, bir,
Bir dakika, kendim ne istiyorum onu bir düşünmem gerekiyor.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
İspanyolca, İtalyanca.
İspanyolca.
Yani doğru.
Senin?
İspanyolca.
Kanka şaka mısın?
Evet, bir ilke imza atılıyor.
Hayır abi, alakası yok.
Gökçen
Ben o kadar dışarıda arkadaşlarımla konuşurken diyorum ki keşke İspanyolca öğrensem diyorum. Bu gelip hiçbir şey söylemiyor ama. Haksızlık, ben saymam bunu.
E, söylemek istemiyorum.
her şeye rağmen Gökçen on puan, Ülkü sıfır puan.
Aa.
Devam ediyoruz. Altın soru geliyor. Yağmur mu, kar mı?
Ay biz... Ah. Yani.
üç, iki, bir, sıfır.
Süsleyeyim bari. Bir dakika süsleyeceğim.
Ablam yağmur isterdi.
Bence kar. Kar değil mi sen?
Evet.
Yağmur.
Yani.
Tebrik ediyoruz. Ülkü'ye on puan, Gökçen'e on puan veriyoruz. Ve son üç sorumuz kaldı. O son üç sorudan ilkini soruyoruz. Telefonda en çok kiminle konuşuyorum?
Yani bir zahmet abla. Acaba kim?
Az sonra.
Abla yazıklar olsun.
Seni söylememi bekliyorsan sen de çok konuşmuyorum kanka.
Adlarını da verdik. Ne hoş.
Tam çok süsledim yeter artık.
üç, iki, bir, sıfır.
Zehra, Sahra, ikinci gangalar.
Bence sen babamla konuşurdun.
Ben zaten telefonda babam dışında kimseyi aramıyorum.
Yani o yüzden doğru.
Gerçekten.
Evet, tebrik ediyoruz.
Bu arada e, ikinci gangalar Zehra Sahra doğru.
Doğru mu?
Evet, tekrar tebrik ediyoruz. Ülkü'ye on puan, Gökçen'e on puan veriyoruz. Son üç sorunun ikincisini soruyoruz.
Bunlar da karıştı iyice yani.
En sevdiğim dizi hangisidir?
Biz. Ee, isim versek oluyor.
Eyvah. Anime olur mu?
Hayır.
Olur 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 olur.
Ben...
Buradaki altın sorunun cevabı Gökçen'e ya da Ülkü'ye sorulacak.
Olur vallahi olur.
Çünkü en sevdiği dizi ikinizin olacak. Her türlü dizi olabilir.
Tamam o zaman yani.
Oo, Bismillahirrahmanirrahim. Emin olmuyorum ama olsun.
Ben emin oluyorum.
Zaten biliyorum ne yazdığını abla.
üç, iki, bir, sıfır. Çeviriyoruz.
Demon Slayer.
Demon Slayer ya da Mahkum.
Mahkum. Mahkum. Tokyo Revengers. Banana Fish. Doğru değil deme.
Mahkum ve Tokyo Revengers.
Tebrik ediyoruz. Gökçen on puan, Ülkü on puan ve o meşhur son sorumuza geçiyoruz.
Çok mu şey ya?
Eyvah.
Ee,
Hazır mıyız?
Çok zor mu bu arada?
zor mu?
Az zor.
Az zor.
Az zor.
Ama gülmeyin.
Ha şey gibi oldu ya. Öğrenciler soruyor bir şeyler. Hoca da hepsine değilsin diyor. Ben dedim ki hocasına, hocam sınav zor mu dedim. O dedi ki değilsin diyor. Hocam.
O zaman ben de o değilsinden bir soru soruyorum.
Tamam.
Hayatım boyunca İskender yemek mi? Hayatım boyunca hamburger yemek mi?
Yani bir zahmet hemen.
Ya bu o kadar kolay ki az zor falan değil, yemin ederim ya. Gökçen bunu ha, yani her halükarda bilir.
Oy bu ne, bir tanesi büyük bir tanesi küçük ya. Ee, nedenini de yazıyoruz arkadaşlar. Tamam.
Hikaye mi yazıyorsun kızım?
Evet. Evet, süsledim. <laughs>
üç, iki, bir, sıfır.
Hamburger. Çünkü İskender yemiyor. Et gibi çok fazla şey yemiyor. Çünkü ben İskender yerim çünkü.
İkisi de doğru mu?
Evet evet. İskender.
Sizleri tebrik ediyorum.
Bu son muydu?
Yarışmamızın sonucu az sonra açıklanacaktır.
Evet, uzun zaman sonra sizinle birlikte çok güzel bir video çektik bence. Gökçen'i çok güzel yendim arkadaşlar.
Bak yenmedin.
Hayır, e, şey, videoya abone olup videoyu beğenip yorum atarsanız çok sevinirim.
Ben daha...
Hepinizi öpüyorum.